Hepinize merhabalar. Bu haftanın en önemli verisi enflasyon verisiydi. Çünkü önümüzdeki dönemde faiz indirimi olacak mı, olmayacak mı? İşte Kasım'da olur mu, Aralık'ta mı olur, iki bin yirmi beşte mi olur? Bununla ilgili merak edilen bir veriydi. Bu veride Eylül ayında TÜFE iki nokta doksan yedi, neredeyse yüzde üçlük bir aylık artış var. Ki beklenti iki nokta iki idi. Bu nedenle bu beklentinin üzerinde geldi. TÜİK verilerine göre Eylül ayında yıllık enflasyon da bu rakamla birlikte kırk dokuz nokta otuz sekiz oldu. ellinin altındayız ama beklentiler orada kırk sekizli seviyeler olduğu için o seviyenin de üzerinde geldiğinden piyasa tarafından, daha doğrusu faiz indirimi bekleyenler tarafından çok da olumlu algılanmadı. Yılın ilk dokuz ayında kaydedilen ortalama enflasyon da yüzde otuz beş nokta dokuzlara ulaştı. Şimdi geçen yılın aynı ayına göre fiyat artışının en yüksek olduğu ana harcama grubu ekrandaki grafikte de görüldüğü gibi e, konut yüzde doksan yedilik bir artışla, yüzde doksan, e, hatta yüzde doksan sekizlik bir artışla konut oldu. Onu yüzde doksan üç buçuk artışla eğitim, yüzde altmış beşle de lokanta ve oteller takip ediyor. Yani burada hizmet enflasyonu tarafının hala çok canlı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla o tarafı düşürmeden diğer kalemlerde gerileme olsa bile çok bir anlam ifade etmeyecek gibi görünüyor. Bu rakamlarla kira ve iş yerlerinde uygulanacak tavan zam oranı da altmış üç buçuk civarında oldu. Aslında o yüzde yirmi beşle konutlarda sınırlandırılan kira artış oranının da yüksek seyrediyor olması bu konut tarafındaki enflasyon oranının yüksek seyretmesine neden oluyor. Aylık olarak e, baktığımızda gıda fiyatlarında yani dünya genelinde bir azalma var ama Türkiye'de yüksek seyrini koruyor. Baktığımızda aslında herkesin enflasyonu da farklı. TÜİK gıda enflasyonu yüzde kırk üç nokta yedi olarak açıkladı. Ama DİSK'in TÜİK verilerinden yararlanarak yaptığı hesaplamaya göre emeklilerde gıda enflasyonu yüzde altmışlarda, en yüksek gelir grubunun gıda enflasyonu da yüzde otuz birlerde, en yoksulları yani gelir düzeyi çok düşük olanların enflasyonu da gıda enflasyonu da yüzde yetmiş sekizlerde. Bu enflasyonun gelir gruplarında önemli ölçüde farklı hissedildiğini ortaya koyan önemli bir veri. Türkiye'deki enflasyon o kadar yüksek ki başka ülkelerin de ortalamasını etkiliyor. Şöyle söyleyeyim, Ağustos ayında otuz sekiz O E C D ülkesinin enflasyon ortalaması yüzde dört nokta yedi idi. Türkiye'yi çıkardığınız zaman iki nokta yedi oluyor. Yani biz ortalamaları da yükselten bir durumdayız. Şimdi bu e, dezenflasyon sürecinin henüz başlamadığını gösteren bir veriydi. Bu rakamlardan sonra, e, Perşembe günü dün açıklanan enflasyon rakamlarından sonra özellikle yabancı finans şirketlerinin de ardı ardına açıklamaları geldi. Tabii Kasım'da bir faiz indirimi zor görünüyor. Burada J P Morgan ve Goldman Sachs Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimine ilişkin beklentisini Kasım'dan Ocak ayına öteledi. Yani iki bin yirmi dörtte bir faiz indirimi beklemiyor. Morgan Stanley de Eylül ayı enflasyon verisinin ardından Kasım ayında Merkez Bankası faiz indirimi ihtimalinin zayıf olduğunu belirten bir açıklama yaptı. Banka ayrıca e, yıl sonu enflasyon tahminini de kırk iki buçuklardan kırk üç buçuklara yükseltti. Yani bir puanlık bir e, yükselişe gitti. Diğer eski yayınlarımızı e, takip edenler benim iki bin yirmi dörtte bir faiz indirimi olmaması gerektiğini belirten açıklamalarımı zaten bilirler. Ben bazı şeylerin görülerek hızlı adım atılmasının sıkıntı yaratabileceğini düşünen taraftayım. O nedenle iki bin yirmi dört içinde, bu Kasım'da da olabilir, Aralık'ta da olabilir, bir faiz indiriminin olmaması iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bu faiz indiriminin gelmesi tarafındaydım. Zaten gelen rakamlarla da bu çok mümkün görünmüyor. E şimdi ekrana Profesör Doktor Şenol Babuşçu'nun bir paylaşımını yansıtıyor Uğur arkadaşım. dokuz ayda gerçekleşen aylık enflasyonları görüyorsunuz, e, yıllıkları görüyorsunuz. Tabii yıl sonu enflasyonunun yüzde kırk üç olması için bundan sonraki üç ayda aylık ortalama yüzde bir nokta yetmiş ikilik enflasyon rakamının olması gerekiyor. bir nokta yetmiş ikilik üç ayda enflasyon olursa yıl sonunda kırk üç olacak. Yani hedefe ulaşılacak ama bu mümkün mü? İşte iki nokta doksan yedi açıklanmış Eylül ayında. Önümüzdeki ayda e, bu rakamların ne kadar düşebileceğini, iki nokta doksan yediden bir yetmişlilere kadar düşer mi düşmez mi? Orada takdir sizin. Çok zor görünüyor. Mümkün görünmüyor. Dolayısıyla kırk beşin üzerinde kırk beş kırk altılarda bir enflasyon rakamı yıl sonunda göreceğiz gibi görünüyor. Enflasyondan özellikle son dönemde çok hızlı yükselen, hızlı hareketleri olan petrol ve altına geçmek istiyorum. Emtialarda özellikle jeopolitik risk etkisi çok hissedildi son hafta özellikle. Burada Brent petrol son bir ayın dibinden yüzde on yükseldi. Yani orada baktığımızda işte altmış dokuz dolarları falan görmüştü Brent petrol, yetmiş dolar diyelim, yetmiş yedi dolarlara kadar yükseldi. Yaklaşık yüzde on, hatta yetmiş yedi doların üzerine gördüğümüz için yüzde on birlere yakın bir yükseliş var. Altında ise yüzde beşi aşkın bir yükseliş oldu son bir aylık dibinden. Bu özellikle petroldeki artış bize ileride enflasyon olarak geri dönecektir. Bu canlılık devam ederse, yani bu canlılığın nedeni de zaten Orta Doğu'daki gelişmeler. İşte hem İran tarafındaki hem İsrail tarafındaki karşılıklı açıklamalar petrol fiyatlarını canlı tutmaya devam ediyor. Doların faizinin daha geç düşürüleceği ihtimali doları güçlü tutmaya devam ediyor. Şu anda dolar güçlü duruyor. Özellikle euronun faizinin daha hızlı indirilme ihtimali euroyu aşağıya çek-, çekmeye devam ediyor. Euro'nun değer yitirmesi başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın ihracatçı ekonomilerinde rekabet güçlerine katkıda bulunup büyümeyi destekleyecektir önümüzdeki dönemde. Bunu niye anlattım? Emtianın hani bu or-, e, jeopolitik riskler sebebiyle yükseldiğini söylemiştik ama emtiaların değer kazanmasının arkasındaki sebeplerden biri de işte bu anlattığım doların değer kazanması aslında. Büyük merkez bankalarının faiz indirim süreçleri mali sıkıntının yarattığı o resesyon korkusu vardı ya, o resesyon korkusunu genişlemeci, e, politikaların etkisi, etkisinin yanında dolarla ters korelasyona sahip olmalarından dolayı emtia fiyatlamaları bu bu süreçten olumlu etkileniyor. Yani buradaki bu resesyon korkusu ortadan kayboldukça bu korelasyona, ters korelasyon dolayısıyla emtia fiyatlarında hızlı bir yükseliş oluyor. Son dönemdeki durum buydu. Ancak Cuma günü, yani bugün her ayın ilk cuması Amerika'da biliyorsunuz tarım dışı istihdam rakamı açıklanıyor. Saat on beş otuzda her ayın ilk cuması açıklanan bir veri bu. Tarım dışı istihdam rakamı niye bakıyoruz? Fed önümüzdeki dönemde bu istihdam rakamları ve enflasyon rakamlarına göre e, faiz indirip indirmeyeceğini karar verecek, veriyor zaten. E, tarım dışı istihdam Eylül'de iki yüz elli dört bin arttı. arttı. E, işsizlik oranı da yüzde dört nokta bire geriledi. E, piyasada bu iki yüz elli dört bin gelen tarım dışı istihdamın yüz elli bin artması bekleniyordu. İşsizliğin de dört nokta ikide kalması gerekirken dört nokta bire geriledi. Yani veriler iyi geldi. İstihdam tarafında olumlu gelişmeler var. İşsizlik düşmüş. Veriler olumlu. Bu nedenle on beş otuz sonrası altında bir miktar düşüş gördük. Çünkü on yıllık tahvil faizlerinde yükselişi beraberinde getirdi bu. Ee, bunun sebebi resesyon endişesinden korkan borsalarda bir yükselişin oluşması aslında. Ee, şimdi ekrana altınla ilgili bir tablomuz var. Eğer onu da Uğur e, yansıtabilirse birkaç şey de bu altının e, hareketiyle ilgili söylemek isterim ben. Şimdi bu jeopolitik gerginliklerden e, bahsettik. Bu gerginliklerin gölgesinde altın alımlarına olan ilgi artıyor. E, ülkeler kasalarına lider para birimlerinin dışında en çok güvenli liman olarak altını ekliyorlar. Türkiye'de rezervler konusunda elini güçlendirerek dünya sıralamasında altın birikimini en çok artıran üçüncü ülke oldu. Ne zaman? iki bin on üç iki bin yirmi üç yılları arasındaki rakamlara baktığımızda rezervler, yani bu hem döviz rezervi olabilir hem altın rezervi olabilir. E, rezervler bir ülkenin ekonomik istikrarı için önemli bir e, veri. Özellikle finansal belirsizlikler sırasında güvenilir bir unsur olarak görülür bu rezervler ve küresel merkez bankalarının tercih ettiği ekonomik uygulamaların da başında gelir o rezervlerdeki artış ya da azalış. Pandemi iki bin yirmi yirmi bir yılında pandemi vardı. Ondan sonra Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Sonra İsrail-Filistin meselesi. Geçtiğimiz hafta İran-İsrail çatışması. Şimdi bu gelişmeler altın rezervlerine olan talebi daha da artırıyor. Ülkeler tarafından olan e, talebi artırıyor. Ülkeler rezerv para olan dolardan özellikle uzaklaşmaya başlıyor. E, küresel merkez bankaları bu süreç, süreçte en çok altını güvenli liman varlığı olarak tercih ediyorlar böyle durumlarda. Altın rezervleri ülkelerin kredibilitesini ve genel ekonomik durumunu şekillendirmede de önemli rol oynamaya devam ediyor. Rusya ve Çin gibi ülkeler rezerv parası olarak görülen dolardan uzaklaşmaya çalışıyorlar. E neden? Ülkelerin zaten Amerika ile olan ilişkileri belli. E, dolayısıyla rakiplerinin para birimi olan doları rezerv parası olarak tutmak istemiyorlar. E ne yapıyorlar? Altına yöneliyorlar. E, altın alımlarında Rusya ve Çin ilk iki sırada, sonra da Türkiye geliyor son dönemde artıranlardan. Rusya'nın rezervleri iki bin on üçte bin otuz beş tonken iki bin yirmi üçte işte iki bin üç yüz otuz üç tona çıkmış. Çin'in rezervleri de iki bin yirmi üçte bin elli dört tondan iki bin iki yüz otuz beş tona çıkmış. Yani bu iki bin on üç iki bin yirmi üç yılları arasında rezerv miktarına bakıldığında Türkiye Rusya ve Çin'den sonra da en çok altın alan ülke olmuş. Ne yapmış Türkiye? iki bin on üçte yüz on altı ton rezervi varmış. iki bin yirmi üçte beş yüz kırk tona çıkmış. Yani yaklaşık dört yüz yirmi dört dört yüz yirmi beş tonluk bir artış olmuş. Şimdi şunu da sorabilirsiniz. Dünyada en yüksek altın rezervi nerede? Tahmin edebileceğiniz gibi Amerika'da. sekiz bin küsür ton rezervi var Amerika'nın. En yüksek rezerve sahip ülke. İkinci sırada üç bin üç yüz elli bir tonla Almanya yer alıyor. Onu da iki bin dört yüz elli tonla İtalya takip ediyor. Buradan bu altın konusundan sonra bir de borsaya geçelim. Tabii oldukça kötü bir haftaydı ama biz hep her şeyi abarttığımız için buradaki düşüş, daha doğrusu gelişmelere verdiğimiz tepki de, negatif anlamdaki tepki de çok fazla oldu. Herkesin konuştuğu, bizim de eski yayınlarda bahsettiğimiz bir iki yüz günlük ortalamamız vardı. O e, hep dokuz bin dört yüz diye bahsediyorduk ama tabii zaman geçtikçe o iki yüz günlük ortalama değişken bir ortalama, ağırlıklı ortalama olduğu için o şu anda dokuz bin beş yüz ellilerde falan bu seviyenin altına geldik. on iki Eylül günü hatta biz dokuz bin, bu iki yüz günlük ortalamaya dokuz bin dört yüzlere gelmiştik ve oradan tepki yapmıştı. Yıllardır bu seviyenin altına kısa süreli sarkmalardan sonra hemen e, tepki yapmış ama bir Ekim günü burayı sert kırarak iki yüz günlük ortalamanın altına geldi BIST yüz endeksi. Şimdi ekranda iki yüz günlük ortalamaların beş işlem günü, yani iki yüz günlük ortalamanın endeks kaç gün altında kalmış? İşte beş işlem günü altında kaldığı e, gün sayısını burada tabloda e, çıkarttık. En son bakın on Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yirmi dokuz gün iki yüz günlük ağırlıklı ortalamanın altında kalmış endeks. O zamandan beri de böyle bir bozulma olmamış. Yani altına sarksa bile hemen tepki yapmış, yukarıya dönmüş. Bu trendlerin ortalaması kırk iki gün bu arada. İlginç bir veri bu. Umarım o sona, yani on Eylül iki bin yirmi birden sonra artık bir çubuk daha eklenmez. Yani biz şu anda altındayız. Hemen kısa süre içinde tepki yaparız diye umut ediyorum ben. E tabii piyasanın toparlayamaması her şeyi abarttığı için mi? Fiyatların birileri için belli bir seviyeye gelmesi istendiğinden mi? Yani ne olduğunu belirtebilmek çok zor. Böyle sert hareket dönemlerinde destek direnç aslında dinlemez piyasa. Son bir haftada gördük bunu zaten. Ama bir laf var, yani ne derler? Fala inanma, falsızda kalma derler ya. Tekniğe de bakmadan pozisyon almak çok doğru değil bu piyasada. Yine tekniğe bakacağız. Piyasada hani dibin dibi varmış dedirten bir dönemdeyiz. Şimdi iki yüz günlük ortalamanın altında dolar bazlı desteğimiz iki yüz kırk altı iki yüz kırk yedi dolar seviyesinde. Orası da nerelere denk denk geliyor. sekiz bin dört yüz sekiz bin beş yüzlere denk gelir. Burası güçlü bir destek. Bu bölgeden bir tepki olur mu yoksa buralardan ya buraya kadar gelir mi yoksa buraya gelmeden bir tepki yapar mı? Bunu beraber göreceğiz. Şimdi bugün Cuma itibariyle piyasa özellikle Amerika'daki veri sonrası on beş otuz verilerinden sonra hızlı bir tepki yaptı ve endeks dokuz bin yüz dokuz seviyesinden kapattı. Yani dokuz binin altındaydı, dokuz bin yüz seviyesinin üzerine çıkarak iyi bir kapanış yaptı. Ama işlem hacmi yeterli mi? E, değil. Ben bir günlük hareketin çok gösterge olacağı düşüncesinde değilim. Önümüzdeki hafta yine bu seviyelerde kalabilecek miyiz? Bu çok önemli. Şimdi tabii piyasa geri geldi ama şunu söylemek istiyorum ben. Bu şirketlerin bir değeri var. Borsada işlem gören şirketlerin bir değeri var, bir ederi var. Yavaş yavaş geri alımlar da başladı şirketler tarafından ki pandemi döneminde ve deprem sonrası bu geri alımları şirketlerin kendi hisselerinden yoğun şekilde alım yaptıklarını görmüştük. Mesela Perşembe günü dün sekiz hisse geri alım yaptı ki bu, burada dikkat çekici Türk Hava Yolları'ydı. Yaklaşık üç yüz otuz bir bin lotluk bir geri alım yaptı Perşembe günü itibariyle Türk Hava Yolları. Bu şu demek aslında, benim şirketimin değeri bu değil. Doğru fiyatlarla işlem görmüyor borsada. Dolayısıyla ben buralardan bu şirketimi desteklerim demek. Ben bir süre daha buralarda kalırsak, yani bu dokuz bin, işte sekiz bin sekiz yüz, dokuz bin buralarda kalırsak geri alımların sayısının artacağı düşüncesindeyim. Hisselerden, temel ve teknik hisselerden, indikatörlerden bahsedilebilecek bir dönem değil aslında onun dışında. Bir de şunu göstermek istiyorum. Son olarak hisselerle alakalı olarak birçok şirket model portföy oluşturuyor. Bu model portföylerde en fazla bulunan hisse senetleri neler? Bunu Forex'in Forex Haber sitesinden aldım. Burada Turkcell'in on yedi şirketin model portföyünde bulunduğunu görüyoruz. Sonrasında Hava Yolları, Migros, BİM, Akbank gibi hisseler geliyor. E, buradaki getiri potansiyelleri de öyle bir yere geldi ki hisseler işte kırk dokuz, elli, altmış, altmış beş civarında. Hatta şöyle Koç Holding, dokuz şirket Koç Holding'in model portföyünde var. Ortalama getiri potansiyelinin yüzde seksen beşlerde olduğunu görüyoruz. Örneğin Coca-Cola'nın yüzde yetmiş birlerde olduğunu görüyoruz. Bu tabloda size önümüzdeki dönemde ya da elinizde varsa portföyünüzdeki hisselerle alakalı fikir verebilir diye düşünüyorum. Şunu belirtmek isterim bir de ayrıca, her düşüşün bir çıkışı vardır. Piyasa iki gün yükselsin sanki hiç düşmemiş gibi, e, bu günleri yaşamamışız gibi gelir e, yatırımcılara. O nedenle aylardır da ben bu yayınları izleyenler bilirler. Kaldıraçlı işlemler ve kredi işlemlerden uzak durulmasını öneriyorum. Bunu tavsiye olarak söylüyorum. Yine kaldıraçlı ve yani piyasa yükselmeye başlasa bile kaldıraçlı ve kredili işlemlerden uzak durmak lazım. Nereye kadar? Hep bahsettiğimiz bir on bin iki yüz seviyesi vardı. Daha önce bu on bin iki yüz seviyesi geçilmeden piyasanın yukarı döndüğünü söylemenin zor olduğunu belirtmiştim. Aynı düşüncedeyim. Dolayısıyla şu anda sert hareketler olabilir. Piyasa dönüyor gibi olabilir. Ardından tekrar sert satışlar gelebilir. Yine söylüyorum. Ya burada bu seviyelerde pozisyonlarınızı korumanız kredili ve kaldıraçlı işlem yapmadan sizin için en iyisidir. Bu seviyelerden pozisyonlarınızı kaptırmayın. Kısaca bunu da bir öneri olarak belirtmiş olayım.
Piyasalarla ilgili haberler, gelişmelerle alakalı olarak beni Sadık Mazanoğlu Twitter adresinden ve sadık mazanoğlu nokta official Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Buralardan sorularınızı da yöneltebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere diyeyim hepinize. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.